Merhaba, ben Gülseher Türker, Sınav Eğitim Kurumları LGS Türkiye Birincisiyim. Müdürüm ve öğretmenlerim sınava hazırlık sürecinde motivasyonumu sürekli olarak yüksek tutmaya çalıştılar. Azimli ve programlı bir şekilde çalışmama yardım ettiler. Takıldığım konularda hızlıca etüt alıp eksiklerimi planlı ve programlı bir şekilde tamamladım.
Merhaba, ismim Ömer Faruk Mumyakmaz. Sınav Eğitim Kurumları 2024 LGS Türkiye Birincisiyim. Sınav yayınlarında olduğum çoğu deneme LGS'deki sorulara benzerdi. LGS'de zaten soruları gördüğüm zaman bu soruları önceden çözmüş gibi oldum. Sınav Eğitim Kurumlarına bu konuda teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben İlkim Duru Akkoyun. Sınav Eğitim Kurumları LGS Türkiye Birincisiyim. Yapamadığım sorularda öğretmenlerim her zaman bana yardımcı oldu. Sınava hazırlık sürecimde rehber öğretmenim stresimi yenmeme yardımcı oldu.
Merhaba, ben Furkan Taha Yeşilyurt. Sınav Eğitim Kurumları LGS Türkiye Birincisiyim. Sınava hazırlık sürecimde düzenli çalışmak çok yardımcı oldu. Düzenli çalışmadan olmuyor. Kitaplarımı da okudum bu süreç boyunca. Özellikle soru sormak çok işe yarıyor bu süreçte. Öğretmenlerim de sağ olsunlar hiç geri çevirmediler sorularımı. Böylece LGS Türkiye Birincisi oldum.
Rehber hocamızın uyku düzeni ve beslenme düzeni ile alakalı yaptığı konuşmalar da beni çok etkiledi. Bu süreçte ondan yardım aldım.
Okuluma, öğretmenlerime ve Sınav Eğitim kurumlarına teşekkür ederim.
Okuluma, öğretmenlerime ve Sınav Eğitim kurumlarına teşekkür ederim.
Okuluma, öğretmenlerime ve Sınav Eğitim Kurumu'na çok teşekkür ederim.